Merhaba sevgili dostlar. Koronavirüs günlerinde beş soru yayınımızla karşınızdayım. Bugünkü konuğum değerli gazeteci Mustafa Hoş. Mustafa abi, yayınımıza hoş geldin.
Merhaba Taylan.
E, şimdi biz ekonomi gazetecileri olarak sürekli ekonomideki bu yaşadığımız krizleri, sıkıntıları anlatırken, bunu yazarken, e, ekonomi konusunda uzman kişilerle konuşurken sürekli şu noktaya çıkıyordu e, geldiğimiz yer: güven eksikliği. Bu güven eksikliğinin temelinde de adalet yoksunluğu, hukukun üstünlüğünün olmaması ve yargı bağımsızlığının bulunmaması yatıyordu. Yani bunu hem biz e, gazeteciler olarak dile getiriyoruz hem de e, siyaset tarafındaki insanlar da dile getiriyor. Yurt içi, yurt dışı pek çok ekonomist de bunu dile getiriyorlar zaten. E, bu noktada e, senin özellikle bu adalet konusundaki hassas duruşunu, e, çizgini çok çok iyi biliyorum. Yani takipçilerimiz de bunu çok çok iyi biliyordur. Ee, senin bu çocuk taciz davalarını kamuoyuna duyurman, Çorlu tren kazasını takip etmen, e, bunların peşinden gitmen, sırf bunları yaptığın için üzerine gelinmesi, davalar açılmasını da çok çok iyi biliyoruz. Türkiye'deki adaleti biraz konuşalım diyorum. Şimdi koronavirüsle birlikte tüm dünyada bir demokratikleşme adımı atılacağı bekleniyor. Ancak e, A K P'nin böyle durumlarda e, krizi fırsata çevirip kendi lehine davranacağını da biliyoruz. Geçmiş tecrübelerimizde bunu edindik. E, son dönemde de yine gazeteciler tutuklanıyor. E, tweet attığı için, hatta üç beş sene önce atılan tweetler üzerinden de soruşturmalar yürütülüp insanlar tutuklanıyorlar. E, sence A K P'nin amacı ne? A K P ülkeyi ve kendi gücünü nereye götürmek istiyor?
Ee, A K P e, korkuyor. Yani Covid on dokuzdan daha çok korkuyor iktidarı kaybetmekten. O yüzden de önceliği iktidarı nasıl korurum üzerine. Yani ilk refleks, ilk davranış e, bu oluyor. Bu olunca da e, doğal olarak daha çok otoriterleşmeyi seçiyor. Şimdi dünyada e, bu salgınla, pandemiyle birlikte e, iki şey çok öne çıktı. Otoriterleşmek fırsatı olarak görenler ve daha çok sosyal devlet olanlar. Görüyoruz ki sosyal devlet olanlar daha e, pandemiyle mücadelede daha e, mesafe kat ediyorlar, daha başarılı oluyor. Mesela kim? Kanada, Almanya, Güney Kore e, örneklerinde olduğu gibi. Otoriterleşme fırsatı olarak görenler de e, daha başarısız oldular. İşte İngiltere e, sürü bağışıklığı diye bir şey yaptı ve ondan e, vazgeçti. Vazgeçmesinin bedelini çok ağır ödedi. Hollanda öyle, Macaristan örneklerinde olduğu gibi. Yani daha çok sosyal e, tarafı öne çıkaran ülkeler ve ekonomisi de bu arada tabii daha güçlü olan e, ülkeler e, bu pandemiyle mücadelede e, daha başarılı oluyor. Şimdi A K P'nin bu e, otoriterleşmesi, yeni bunu da Tanrı'nın bir lütfu olarak görmesinin e, bedeli ağır olacak. Çünkü bu daha önce ezberi olan bir durum değil. Yani biz daha önce böyle bir şey yaşamadık. A K P'nin tarihinde de böyle bir şey yok. Hani bir deneyimle, bir tecrübeyle e, kaos yönetimi e, bu zamana kadar yaptıkları e, bir sürü şey gibi bakılıyorsa da yanılıyorlar. Çünkü e, bildikleri bir şey değil, bir alan da değil. Hani siyasetin aslında daha çok geride durması, e, bilimin e, daha çok önde olması gerekirken habire bilim adamlarının önüne atlıyorlar. Yani kameranın önünde e, e, bilim insanları, sağlıkçılar varken aradan siyasetçiler kafa sokuyormuş gibi vardır ya bu sokak röportajlarında ya da maçlarda kafa sokan adamlar gibi. Siyaset biraz o rolde ama e, onların her müdahalesi de e, daha olumsuzluğa yol açıyor, e, yol açtı. Şimdi adalet e, kavramı öyle bir aşındı ki şimdi adalet denilen şeyin ne olduğunu da aslında kaçırmaya başladı ülke. Yani e, olması gerekene bile acayip sevinen bir ülke haline geldik. Yani olması gerekene seviniyoruz. Küçücük bir adalet kırıntısı gördüğünüzde herkes duygulanıyor. Yani bu bir travma hali. Adalet travması yaşıyor bu ülke. Yani bir ülkenin olmazsa olmazı üç tane şey var. Özellikle bu dönemde. Bir, ekmek, iki, ahlak, üç, adalet. Üçünde de sorun var. Yani üçünde de sorun olunca e, doğal olarak insanlarda yansıması daha çok güvensizlik oluyor. Bakın bu geçen cuma yaşananlar aslında çok şeyin göstergesiydi. Hem siyasi hem sosyolojik olarak da çok şeyin gö- göstergesiydi. Herkes işe bir e, karar mekanizmasından ve sokağa çıkan insanlar açısından baktı ama orada temel e, en öne çıkan şey güvensizlikti. Güvenmedi insanlar. Şimdi bizi eve gönderiyorlar, başka bir şey olacak, başımıza başka bir şey olacak diye panik halinde sokağa çıktılar insanlar. Neyi aldıkları almadıkları değil, o panik halidir Türkiye'nin gerçek hali. Ve bunu en fazla e, tetikleyen şey de adaletsizlik. Adaletsizlik de ölüyor bu ülkeye ve her gün adaletsizlik e, duygusunu e, güçlendirecek bir hamle yapılıyor. Yani e, bu, bu anlaşılır bir şey değil Taylan. E, bak şimdi bir gazetecinin bu kadar kolayca hapse atıldığı bir yerde bu bir intikamdır. Bunun adaletle ilgisi yok. Yani Barışlar e, tarikat ilişkilerini bu kadar deşmeseydi içeride olmayacaklardı. Çok net. Murat e, Ağırel bu kadar yolsuzluğun, usulsüzlüğün üstüne gitmeseydi içeride olmayacaktı. Öteki o durum bahane. Nasıl bir bahane? Gecenin üçünde içeride kalmalarını sağlayacak önerge değişikliğine gidecek kadar. Yani o kadar şey kör bir intikam ki bu. Örnekleri çok az.
Evet.
Ama bunun hepsinin ortak noktası dediğim gibi korku.
Yani Covid on dokuzdan daha çok korkuyorlar o koltuğu kaybetmekten. Telaş halinde de, panik halinde de,
Ve bu ne baskılarını da arttıracaktır.
evet, telaş halinde, panik halinde de büyük hatalar yapıyorlar. Büyük hatanın bedelini de Türkiye çok ağır ödüyor.
Hı hı. Bu noktada e, az önce sen de bahsettin abi. Bu geçen cuma e, dediğin olay, videoyu daha sonra izleyen izleyicilerimiz için hatırlatalım. Aniden bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi hafta sonu için. İnsanlar akın etti marketlere, fırınlara. E, bu süreçte de e, ciddi bir kamuoyu tepkisi oluştu. Yani kendi içlerinde de ne kadar bölündüklerini gördük hükümetin ve iktidar tarafının. E, ve e, bir anda bir istifa gündemimize geldi. İçişleri Bakanı istifa etti. Sonra e, birkaç saat sonra Erdoğan kabul etmediğini açıkladı. Bu, bu noktada e, Soylu, Pelikan ve Albayrak çekişmesini sen nasıl yorumluyorsun abi bu istifa süreciyle değerlendirecek olursak?
A K P aslında paramparça bir yapı. Rantı çıkar, paramparça. Tek ortak noktaları rant. Rant etrafında oluşmuş bir e, koalisyon aslında. Bu koalisyonun da bir sürü paydaları var. Yani tek başına yekpare A K P e, diye bir şey yok aslında. Çok uzun bir süredir yok. Bu koalisyonun parçalarında da güç savaşı oluşuyor. İster istemez. Çünkü rant daraldı artık. Rantın bu kadar daraldığı bir yerde e, herkes daha fazla ona ulaşmaya çalışıyor. Ya bir kere şunu gördük bu iktidarın yapısında bir kere e, şeyi e, birçok şeyi e, yapabildiklerini, yapabilme becerileri var. İktidarı yürütme anlamında, bunu olumlu anlamda söylemiyorum. İktidarı nasıl yürütecekleri anlamında, ama bir şeyi yapamadıklarını çok net görüyoruz. Parayı paylaşamıyorlar. Yani işin içine rant girdiğinde o rantın etrafındaki e, herkes daha fazla rant alma e, yoluna gittiğinde büyük bir kaos çıkıyor. Ya doğal olarak şu anda hani ayakta tutan tek ortak payda, büyük payda rant. E, rant da daraldıkça daha fazla birbirlerine temas halinde e, e, temas halinde oluyor. Tema, her temasta da büyük sorun çıkıyor. Bu son örnekte de olduğu gibi Tayyip Erdoğan, eski Tayyip Erdoğan olsaydı bir dakika Süleyman Soylu'yu o koltukta oturtmazdı. Çok net söylüyorum. Ama tutmak zorunda, ama bir taraftan da bunun in, e, hesabını soracağı günü bekliyor. Yani sonuçta her şey bitmiş değil. Daha e, e, oradaki bu yaşanan e, iç kavganın, o güç savaşının bir finali olmadı. Bu finalin ne olacağını göreceğiz. Ama bu arada da ülke çok şey kaybediyor. Mesela o kaos günü, Cuma kaosunda Türkiye'nin ne kaybettiğini bilmiyoruz.
Daha bunu göreceğiz. Yani aslında şöyle, e, <clears throat> bu iş başladığında, yani Mart ayının başında ilk Türkiye'de görülme on bir Mart diye bir tarih var. O tarihten itibaren aslında şöyle tamamen akla, bilime ve e, bilim insanlarına, hekimlere, sağlık çalışanlarına bu iş devredilseydi Türkiye dünyada bu işin içerisinden en kolay sıyrılan bir ülke haline gelecekti. Artık buna çok eminim. Ama öyle siyasetin araya girdiği kararlar oldu ki işte okulların kapanmaması, maçların iptal edilmemesi, Umre ki başlı başına bir rant organizasyonudur. O Umre'nin e, gidişine ve izin verilmesi, gelişinde karantina ve izolasyonun tam yapılmaması, toplu ibadet alanlarında e, ibadetin yasaklanmaması, bütün bunların hepsine baktığımızda bugünleri e, gördük. Ama buna rağmen de çok kahramanca bir mücadele var sağlık çalışanlarının. Yani e, her birinin nasıl çalıştığını bir anlamda görüyorum. Hiçbir e, siyasi e, e, fark etmeksizin hani hepsinin ortak çalışması bu insanlık düşmanı büyük pandemiyle başa çıkabilmek ve çok insanüstü bir çaba gösteriyorlar. Ama bunların bu kadar insanüstü gösterdiği bir yerde hani siyasetin araya girmeleri, müdahaleleri, kendi güç savaşları e, işi çok başka bir noktaya taşıdı. Ama buna rağmen benim inancım e, ve güvenim e, sağlık emekçilerine, sağlık çalışanlarına, onlar aynı şekilde sürdürünce mümkün olduğunca buradan e, en az hasarla atlatabilmeyi diliyorum. Ama bir taraftan da şöyle bir e, var Taylan, her gün bir takım rakamlar var. Sadece rakam sayıyoruz.
Evet,
Yani o rakamların soğukluğuna bakıyorsun ama bir bakıyorsun içeride inanılmaz insan öyküleri var. O insan öykülerini o kadar dışına çıktık ki sadece rakam. Oh bugün bana bir şey olmadı, tamam kurtulduk. E geliyor kapına kadar. Yani büyük bir aslında şeye de e, yol açtı bu. E, insani reflekslerin çok daha yükselmesi gerekirken bizde biraz daha vahşileşmeye dönüştü. Yani bu e, ötekileştirme, ayrıştırma e, politikasının da bir tezahürü. Yani çünkü bunun ortak bir paydası daha var ülkeler başa çıkması için e, moral ve hep birlikte mücadele etme, dayanışma ve paylaşma. Yani, e, bizde böyle bir şey olmuyor ki, sürekli maskeyi bile neredeyse kafamıza vura vura verecekler ki o maske gelmedi.
ne kadar kırılgan bir yapıda olduğumuzu zaten bu sokağa çıkma yasağı ilan edilince dışarı çıkan milyonlarca insanda gördük. Çok kötü kavga sahneleri de yaşandı. Onlar da maalesef tüm Türkiye izledi dünya ile birlikte. Sen siyaset kulislerine de yakın bir insansın. Türkiye iki bin yirmi üç seçimlerinden önce bir erken seçime gidebilir mi? Buna yönelik çalışmalar var mı sence?
Bak şöyle bir durum var Taylan. E, bugün kazanacağını hissetsin, bugün seçime gider Tayyip Erdoğan. Hiçbir şey umrunda olmaz. Bugün gider, seçime gider. Ama dediğim gibi yani e, seçim için şöyle bir şey de gerekiyor. E, Tayyip Erdoğan'ın kazanma duygusunun yüksek olması lazım. Kazanma duygusu yüksek olduğunda da seçime gidiyor. Bu kazanır mı? Hayır. E, kazanacağı anlamına gelmez. Yani şu yürütülen politikalar ve e, uygulanan her şey aslında birçok şeyin göstergesi oldu. Bakmayın siz trollerin bilmem nelerin ahkam kesmesine etmesine. Yani e, öyle ya da böyle insanlar en e, zor cebine bakar, iki kalbine bakar. Hem kalbi kırıldı bu dönemde hem de cebinde para yok. Kalbi kırılan ve cebinde para olmayan insan da öyle çok siyasetçi falan takmaz bu ülkede. Yani e, bu seçim e, olduğu zaman başka bir Türkiye ile karşı karşıya kalacağız. Yani bir de şu var, bu salgınla birlikte evet siyasi anlamda çok şey değişecek. Ama bunu olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak, onu ülkelerin kendi iç e, refleksleri ortaya çıkacak, çıkaracak, ilk dinamikleri ortaya çıkaracak. Ama hani bizim gibi travma toplumlarında bunu öngörmek çok kolay değil. Çünkü burası artık bir travma toplumu. Bu travma zaten yaşanan bunca süreçteki yaşananlarla geliyordu. Bu salgınla birlikte bu travma çok daha yüksek bir e, düzeye erişmiş durumda. O yüzden davranışlar e, çok normal değil ülkede. Normal normal olacağını da sanmıyorum. Yani onarılması gereken çok şey var bizim ülkenin. Bir kere insani anlamda e, onarılması gereken çok ağır hasarları var. Bunu onarması gerekiyor insanların. Hani siyasetin bu kadar insanlıktan uzaklaşıyor olmasının bedeli çok ağır bu ülkede.
Evet.
İnsan bedenindeki yükü de çok ağır.
Bu istifa süreciyle birlikte değerlendirdin. A K P aslında parçalanmış bir yapıda. E, A K P'nin içinde de iki, e, güçlü ismin çıkıp partileştiğini görüyoruz bu dönemde. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu ve, e, Başbakan Yardımcısı ekonomiden sorumlu, e, Ali Babacan partiler kurdular. Bunların halk nezdinde bir karşılığı var mıdır sence? Ya, yoksa sadece bir refleks olarak kendileri çıktılar, tek başlarına kalacaklar mı? Geçmiş hikayelerde olduğu gibi.
Yani şöyle e, olabilir. Kendi tabanlarında bir karşılıkları tabii ki var. Yani bulundukları dönemde de vardı. E, bunu gösteriyordu. Ama dediğim gibi çok parçalı olan A K P içerisinde bu karşılığın ne olacağını hem önümüzdeki göreceğiz. Ve şöyle hani nasıl bir politika yürüttüklerinde de bununla e, nasıl bir politika yürüttükleri de bunu belirleyecek. Hani bu teennili derler eskiler, böyle çok e, ihtiyatlı e, çok fazla ihtiyatlı e, davranmaya çalışıyorlar. Çok fazla ihtiyatlı gidiyorlar ama canhavli dönemindeyiz. Hani ihtiyatı falan geçti. İhtiyaçlar çok daha fazla. Siyaset de bir ihtiyaç bu anlamda. Bu ihtiyaca karşılık verirlerse tabii ki bir karşılığı var e, ve olması gerekiyor. Ama geçmişi hiçbir zaman e, e, yok, e, geçmiş sanki hiç olmamış gibi davranarak olmaz bu. Hani o geçmişte mutlaka bir öz eleştirinin olması lazım ve önümüzdeki döneme ilişkinde çok net, somut bir şeyler ortaya konması lazım. Hani bu mıy mıy halinin e, en gereksiz olduğu dönem. Şimdi panik halinde herkes. Hani e, can havliyle tutunacağı bir dal arıyor. Ya dal olurlar ya da kuru bir dal gibi kalırlar. Onların belirleyeceği, onların yapacağı bir dönem. Yani bu zamana kadar ki şöyle oldu, böyle oldu. Bu başka bir dönem. Bu dönemde kim daha fazla umut olabiliyorsa e, onlar karşılığını görecek. Bak mesela hacamatın daha fazla tercih edildiği bir ülkeydi. E, çıksın birisi hacamatı savunsun bakalım koronaya karşı ne oluyor. Her şeye karşı hacamatı öne koyuyorlardı. Hadi Covid on dokuz için de yapılsın. Yapılamaz. Çünkü bilimin her şeyin daha önünde olduğunu hissetmeye başladı insanlar bir kez daha. Yani bilimin aydınlığı insanların da önünü ışıtıyor. Bu önemli bir şey. Yani bizim gibi ülkelerde bilimin, aklın bu kadar dışlandığı bir yerde e, bunun öne çıkıyor olması da sosyal ve siyasi bir takım değişiklikler getirir. Bu böyledir. Yani e, doğanın kendi dengesi vardır, hayatın kendi dengesi vardır, ritmi vardır. Bu ritmin dışına kim fazla çıkıyorsa da oyunun dışına doğru gider. Hiç ister iktidar, ister muhalefet e, fark etmez. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla muhalefet belediyelerde e, oldukça iyi bir tavır sergiliyor. Belediye başkanlarının kişiliklerinden kaynaklanan e, bir e, süreci iyi götürüyorlar. Ama siyasi anlamda büyük bir e, e, iyi bir yerde değiller. Hem iktidarı hem muhalefeti açısından. Ama ilk defa şunu da gördük. Hani bir A K P hep bu zamana kadar alternatifsiz idare etti, yönetti. Ama şimdi bir alternatif anlamında e, icraat e, görme fırsatı oldu. Belediyeler bunu sağlıyor. Çünkü büyük e, şehirlerin e, önemli e, bölümünün C H P'de olması da ve o C H P'li belediyelerin kendi içerisindeki farklı dinamikler, farklı yapılarında sosyal belediyecilik anlamında ortak paydada olması da bunu sağlıyor. Yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la e, Tunç Soyer arasında çok var. E, Zeydan Karalar arasında, Muhittin Böcek arasında, e, Ekrem İmamoğlu arasında büyük farklar var. Ama bu farklılıkları onlar şöyle bir şekilde sosyal belediyecilik anlamında e, ortak bir paydaya büründürdükleri için her birinin yaptığı çalışmalarda çok öne çıkıyor ve insanlar da bunun farkına varıyor. Yani aslındaki fark burada. Yoksa biz siyasi olarak bir şey yürütmüş olsalardı bence yine çuvallayacaklardı.
Öyle gözüküyor. Yani özetleyecek olursak iç politikada bir kırılma yaşanıyor elbette. Bu hem A K P'nin iç dinamiklerinde hem de vatandaşın yaşadığı sorunlarda. Koronavirüs e, salgınının etkileriyle bunu çok net bir şekilde görüyoruz. E, Mustafa abi, sana son sorum biraz dış politika olacak. Bu dönemde unuttuk aslında. E, salgın nedeniyle tüm ülkeler uçuşları, sınır kapılarını kapatınca bizim hatırlarsın on bir Mart'ta ilk vakamız çıktı. Ondan önce bir e, İdlib gündemimiz vardı. Neredeyse savaş ilan ediyorduk. Yani Rusya ile karşı karşıya geldik orada. Ertelenmiş bir süreç var orada yaşanıyor. Keza Libya'da da gene öyle. E, ne olur dış politikada çok önemli meseleler bunlar aslında bizim için. Hem İdlib hem Libya konusu. Salgın sonrası bunlar yeniden önümüze gelecektir. Hükümetin tavrı neler olacak? Avrupa Birliği ile Amerika ile ilişkiler gene bu noktada e, ne, ne yöne gidecektir?
Şimdi dışarıdaki olan her şey içerdiği, içeriği konsolide için kullanıldı bu pandemiden önce, salgından önce. Yani oradan bir başarı öyküleri çıkarmaya çalıştı. Suriye'den de, Libya'dan da ikisi de olmadı. Bütün bunlar olmayınca da aslında salgınla birlikte tekrar içeriye döndü ama içeride de işler çok doğru gitmiyor. Yani şimdi o gönderilen sağlık malzemeleriyle dünyanın e, büyük e, liderlerinden birisiymiş gibi görünebileceğini sanmıyorum. Hani e, eve lazım olan camiye haramdır derler ya, tam da öyle bir durum şey yaşıyor e, Türkiye. E, burada bir sürü insan e, maske yok. Yani en azından ben maskeyi nereden alacağımı şu anda bilmiyorum. E, maskem daha önce almıştım, bitmek üzere. Nereden alacağım bilmiyorum.
Evet.
Eczaneden gidip alamayacağım. Başka bir yerden de alamayacağım. E ben nasıl gireceğim e, toplu olan yerlere? Öyle de girmek istemiyorum. Ama bana ihtiyaç olan bile yokken bunu dışarıya vermek, o dışarıya karşı bir güç gösterisi. Hep aslında olmayan bir gölge boksunu çok sever bu yönetim. Gölge boksu yapmaya devam ediyor ama e, dünya çok e, bundan dersler çıkaracak önümüzdeki dönemde. E, bu derslerin ve oradaki sosyal siyasal değişimlerin ne olduğunu gördükten sonra Türkiye'nin ne yapacağına da o zaman bakarız. Hani şu haliyle bu yapmaya çalıştığı şeyin hiçbir karşılığı yok. Hani insanlar can dendirde, can havliyle e, bir şeye bakıyor. Sağlık sistemindeki e, her şeye rağmen bu e, halk sağlıkçılarının özel yapısı ve durumu, hani akademikleştirilmiş, bir yere tıkılmış insanların tavrına bak, bir de halk sağlıkçıların tavrına bak. Arada çok büyük farklar var. O halk sağlıkçıların tavrı ve davranışı aslında şu andaki e, sağlık sisteminde başarı diye gösterilen şeyin temel direklerinden biri. Ama onlar da işte bu iktidarın e, yaptığı bir şey değil. Onların e, eleştirdiği dönemden gelen insanlar. Halk sağlığı öyle bir şeydir.
Bu e, dönemdeki sağlıkçıların, e, özellikle halk sağlıkçıların, e, bütün sağlık çalışanların, bütün sağlık emekçilerinin verdiği mücadele e, bu dönem açısından e, takdir edilisi. Yani e, onların bu çabasını gördükçe Türkiye için çok daha fazla umutlanıyorum ben. Müthişler, çok inanılmaz e, bir döneme e, çok e, dirayetli, kahramanca bir e, tavır sergiliyorlar hepsi.
Evet, sağlık çalışanlarımızın bu e, dirayeti dediğin gibi halka da çok örnek olacaktır. E, Mustafa abi çok teşekkür ediyoruz. Hem iç politikada hem de dış politikadaki gelişmeleri değerlendirdik. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Taylan. Görüşmek üzere. İyi bak kendine.
Sevgili izleyicilerimiz, sağ olun.
Sa- sağlıklı kalalım.
Sevgili izleyicilerimiz, değerli Mustafa Hoş'u e, konuk ettik bugün. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.